Merhaba, ben Lean Gökçe. Karın kası egzersizleri serimizin yirminci günündeyiz. Bugünkü dersimiz biraz farklı olacak. Hareketlerimizi birer dakika yapacağız. Dört hareketimiz bulunuyor. Dördü bittikten sonra bir dakika dinleneceğiz ve bunu iki set döneceğiz. Hareketlerimiz biraz zorlayıcı, evet, ama yapabileceğinize inanıyorum. Ee, dinlenme vaktimiz olmayacağı için egzersizleri önden göstereceğim dördünde. Hepsini bir dakika biter bitmez hemen diğerine geçecek şekilde planlayacağız. İlk egzersizimizde el ve diz üstündeyim. Dizlerimi yerden kaldırdım. Bacaklarımı geriye aldım. Bacaklarımı öne getirdim. Tempolu yapacağım. Nabız biraz yükselsin istiyorum. Sırtımı hiç düşürmüyorum. Çatı duruşuna getirmiyorum. Dizlerim yere paralel olacak. Diz kapağım yere değdi değecek. Ve diz kapağım kalça eklemimin hemen altında bitecek. Daha önde de değil, daha geride de değil çektiğimde. Hemen altına çekip tamamen uzatacağım. High plank pozisyonu artık biliyoruz. Kaç gündür yapıyoruz. İlk hareketimiz bu. İkinci hareketimizde sırt üstü uzandım. Sırtımı kaldırıp bir sağ bacağımın altından alkış yapacağım. Yattım. Bir sol. Bir sağ. Bir sol. Bir sağ. Bir sol. Bir dakika boyunca bunu yapacağız. Diğer hareketimizde ise hemen bakalım. Plank pozisyondayız. Dirsek üstünde. Topuklarım geride. Aşağı bakan köpeğe kalkacağım. Buradayken. Kendimi geriye ittirdim. İyice geldim, geldim, geldim. Tekrar planka indim. Geldim, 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 geldim. Tekrar planka indim. Son hareketimizde ise yüksek planktayım. Bunu bir sağ bir sol yapacağız. Dizimi karnıma çektim. Ayak arkadaki ayak parmak ucumla. Kendimi yukarı ittirdim. Yükseldim. İndim. Uzattım. Çek. Yüksel. İn. Uzat. Tamam, zaten beraber yapacağız. Hatırlamadığınız yerde hemen bana bir göz atarsınız. İlk harekette high plank dedim, dizleri çek, çek, uzat, uzat yapacağız. Hazırsak şöyle bir üç saniye sonra başlıyoruz. Ve haydi bakalım. Çek, çek, uzat, uzat. Hep sağ bacakla başla. İkinci sette solla başlatacağız. Karın kasları sıkı kalsın. Belini düşürme. Al nefes. Ver nefes. Üst vücut hareketlenmiyor. Üst vücut sabit. Alt vücutta bütün hareket. Tam bir dakika yapacağız. Çek, uzat, uzat. Çek, çek, uzat, uzat. Isınmaya başladığını hisset. Önce sağ geliyor. Önce sol, sağ gidiyor yine. Huh. Çek, çek, uzat, uzat. Durmak yok. Karın kasları sımsıkı olsun. Son on beş saniyemiz kaldı. Dayanın. Başarıyla tamamlayacağız bugün de, ben inanıyorum. Huh.
Çek, çek. Uzat, uzat. Çok az kaldı. İki, bir. Hemen dön sırt üstü ve başladık bile. Bir sağ bacağımın altından, bir sol. Bir sağ, çak beşlik. Uh, devam. Bir sağ, bir sol. Dizin bükülü gelebilirsin eğer çok zorlanıyorsan. Önemli değil. Düz yapabilen ise düz yapsın. Uh. Daha var. Nefesini ayarla, hızını ayarla. Uh. Çok az kaldı. Dayanın. Yarısını tamamladık. Bacaklarım havada ama istiyorsan yere koyabilirsin. Çok zorlayıcı. Çok az kaldı ama on saniye devam. Of. Son üç, iki, son. Bıraktım. Hemen plank. Hiç ara vermiyorum. Planktan aşağı bakan köpeğe kalkacağız. Haydi bakalım plank. Aşağı bakan köpek. Plank. Uf. Plankta topuk geride. Aşağı bakan köpek de yüksel. Tekrar. Karnını sık. Gel geriye. Karnını sık. Gel geriye. Avuç içlerine yere baskı uygulamayı unutma. Devam. Bir dakika boyunca yapacağız hiç durmadan. Çok az kalmış. Son yirmi saniyemiz arkadaşlar. Dayanın. Gel geriye. İn. Gel geriye. İn. Son on saniyemiz. Ve bıraktım. Hemen yüksek plank pozisyona. Sağ bacağını karnına çek. Yüksel. İn. Bırak. Sol. Çek. Yüksel. İn. Bırak. Çek. Yüksel. İn. Bırak. C şekline gel orada tamamen. Yüksel. İn. Bırak. Bir sağ. Oh. Bir sol. Çek. Yüksel. İn. Bırak. Devam. Çek. Yüksel. İn. Bırak. Çok az kalmış. Dayanın. Yarısını bitirdik. Hop sol. Çek. Yüksel. İn. Bırak. Çek. Yüksel. İn. Bırak. Dayanın, dayanın, bitiriyoruz. Tam bir dakika dinleneceğiz. Huh.
Çek. Yüksel. İn. Bırak. Hadi son bu. Hop. Çocuk pozu ver esne. Uh. Şimdiye kadarki en çok terlediğim seri olabilir. Harika bir seriydi. Bir dakika dinleniyoruz. Soluklanın. Su içmek istiyorsanız da için. Omuzlarımız ağrıdı. Biraz omuzlarımızı rahatlatalım. Karın kaslarımız zaten mahvoldu. yirminci gündeyiz artık. Hissetmiyoruz karın kaslarımızı artık. yirmi beş saniyemiz var arkadaşlar. Birazdan pozisyon almaya başlayalım. Şimdi ilk harekette high plank'teyiz. Dizleri çekip çekip uzatıyoruz ya, solla başlayacağız. Sol sağ, sol sağ diye devam edeceğiz. on saniyemiz kaldı. Hadi gelin. Uh, elleri yerleştir. beş saniyemiz var. iki, bir. Çek solu, çek sağ. Uzat solu, uzat sağ. Uh. Devam. Aşırı hızlı olmana gerek yok. Tekniğini bozma. Sırtını belini düşürme. Karın kaslarını hep sıkı tut. Uzat, uzat. Çek, çek. Uzat, uzat. Devam. Biliyorum geçmek bilmiyor vakit buradayken. Ama yapacağız. Bunu bitirdikten sonra üç hareketimiz kalıyor. Bugün de tamamlayacağız. otuz saniye daha. Yarısını bitirdik bunun da. Odaklan harekete. Karnını sıkı tut. Çok az kaldı arkadaşlar. Dayanın. Son on saniyemiz. Hemen sırt üstü döneceğiz sonra. Hiç vakit kaybetmeden döneceğiz. iki, bir. Bıraktın. Hemen dön. Bir sağ bacak, bir sol bacağa doğru alkış yapacağım. Haydi bakalım. Sağ, sol, sağ, sol. Devam. Huh. Bir sağ, bir sol, bir sağ, bir sol. Devam. Daha var. Odaklanın. Dizler bükülü. Devam edeceğim ben. Dayanamıyor karın kaslarım artık. Çok az kaldı. Son on beş saniyemiz. Bırakmak yok. Ben de çok zorlanıyorum. Hemen farklı varyasyon bul. Çek birini, çek birini. Bırakma yeter. Uh.
Son üç, iki, bir. Hemen plank pozisyonu alın. Gelin bakalım. Uh. Plankta aşağı bakan köpek yapacağız. Kalkmaya başla. Yükselt kendini. İn. Yükselt kendini. İndiğinde bekle. Yükselt kendini. Devam. Uza, uza, uza. Harekete odaklandık. Kalçan yukarıda. Aşağıda tut. Yukarıda. Aşağıda tut. Çok az kaldı. on saniyemiz arkadaşlar. Yaparız. Nabız çok güzel yükseldi bu ders. Ve bırak. El üstündeyim. Hemen kalktım. Önce sola başlayalım. Dizi çek. Yüksel. İn. Bırak. Çek. Yüksel. İn. Bırak. Çek. Yüksel. İn. Bırak. Uh. Müthiş bir kasılma hissettiriyor. Mahvetti bu seri beni. otuz saniyemiz kaldı. Ah. Dayanın. Yapabildiğin kadar yapacaksın, unutma. Sadece bırakmak yok bu süre boyunca. Bitirmek üzereyiz. İki, bir. Bırak. Çocuk pozu ver esne biraz. Hmm. Ve bu yorucu seriyi de bu şekilde tamamlamış olduk. yirmi birinci günde görüşmek üzere. Öpüyorum.